Efendim geldik. Bu Engineer Bro'nun denen yerine. Ben içeriye giriyorum. Siz kendinizi tehlikeye sokmayın efendim. Ben içeriye giriyorum.
Tamam evlat. Kendine dikkat et ve sakın ölme.
Hey, teslim ol hemen. Hey, sana teslim ol dedim hemen. Hey oradaki sana diyorum. Oo.
Çok kötü yol.
Ne oluyor orada? Benim, benim oraya gitmem lazım. Görüşürüz baba. Ece, hey asker iyi misin?
Sıkıntı yok. İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Sadece gel. Bir şey buldum.
Hayır, hayır asker ele geçirilmiş.
Hayır benim burada...
Hayır.
Aa!
Hey, hemen ellerini kaldır. Siz de oraya. Aa.
Hmm.
Aa. Aa. Yeter lan hayvan.
Böyle kontrol edebe ede edebilirim hala.
Hayır. Kızımı öldürdü o. O şerefsiz şerefsiz. Ben sana yakmam candan.
Yardım edin. Lütfen. Aa!
Asker iyi misin?
Acilen gelmeniz lazım. Çok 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 kötü şeyler buldum.
Çık oradan.
Yemin ederim gelin, çabuk gelin. Gel.
Tamam geliyorum sen de evlat. Hadi gidelim.
Alex'le ilgili.
Evet. Nedir? Aa. Aa.
Kolaydı.
Hayır efendimiz saldırın.
Hmm.
Ben giriyorum ilk başta. Siz girmeyin, kendinizi tehlikeye sokmayın. Benim roket atarım var bir kere.
Dur dur dur. Ben hala yaşıyorum.
Efendim.
Sadece olaylar çıktı.
Hayır.
Beni eğer patlatırsan atılırsın. Ben hala iyiyim. İçeri girmeniz lazım.
Sen yalansın. Her, her şey duyuyorum. Hayır. Hayır.
Artık.
Aa. Aa.
Nerede lan bu? Ölmüş.
Hayır. Arkadaşım geliyorum. Pompalıya geberir o ezik. Koş. Koşmam lazım. Hey. Aa.
Sen hepsini öldürme zamanı.
Hey ne oluyor içeride? Arkadaşımı öldürdü o benim. Hayır. Sakın. Hayır saldırın. Hayır. Aa, aa.
Güçlerim çok güçlendi klonun öldüğü zaman. Shut the fuck up. Git kendi işine bak.
Hadi gidelim. Sanırım bu kadardı. Artık burada sonsuza dek güvenli şekilde yaşayabilirim. Ve hiçbir olay olmayacak. Ah, kapı kilitli. Sanırım bu da kilitli. Klister artık burada Jason ve Engineer yaşıyordu. Ne oluyor ya? Ha ha, öldü. Ve şimdi artık sonsuza dek bir uykuya gidebilirim. Artık bu dünyada yoruldum. Hayır.
Jason da öyle uyuyor. Öyle öyle.
Uyu ve sus ve uyu. Sonra ikisi de uyuyor. Ve mutlu mutlu hayat geçiriyorlar. Ve artık Engineer Bro dünyası bitti. Ve sonsuza dek bye bye.